Çok hastayım. Onlar da bana dua etsinler. Hem Risale-i Nur'un mesneği hıllettir. Urfa ise İbrahim Halil'ullah'ın bir menzilidir. İnşallah Hıllet-i İbrahimiye orada parlayacaktır. Hem ihtimali kavidir ki bu dehşetli sahri hastalıktan kurtulsa gelecek kışta Urfa'ya gitmeyi cidden arzu ediyorum. Bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imani alamazsa sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir.
Bilhassa
Peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. Evet, ümit var olunuz şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et. Emanetini kazmetmek zamanına kadar bizi emanetinde emin kıl. Amin. El Fatiha.